Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Can Yaman'dan ve Can Yaman'ın yepyeni yeni işinden olan fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın iş rejimi çok e, yoğun geçiyor ve Can Yaman e, kendisi biliyorsunuz Dialotto ile sevgili ve e, orada işi için bulunuyor. Ama yani işi de çok yoğun ve yepyeni projesi var ve proje hazırlıkları devam ediyor. Sizler için de yeni karelerini sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sizler için yepyeni kareleri sunacağım arkadaşlar. Ee, ve Can Yaman'ın ve Diletto ile birlikte olan fotoğraflarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni bilgiler elde etmek istiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ee, takip edin, yepyeni e, videoları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz.